Seni küçük yaramaz. Doyup açık olamaz. Ekmek peynir yok muydu? O zaman da karnın çok muydu? Tok tok tok. Sana yemek yok.
Bravo. Bir daha söyler misin?
Anne karnım acıktı. Baktım dolap acıktı. Baktım dolap acıktı. Löp et, löp ettim de koca pastayı. Bıraktım boş davayı. Seni küçük yaramaz. Doyup açık olamaz. Ekmek peynir yok muydu?